Kazağımıza kaç ilmekle başladım? Bedenlere göre ilmek sayısını vereceğim. Nasıl bir ip kullanmanız gerekiyor? Yazlık yapacaksanız mutlaka %100 koton ipler ya da merserize ipler tercih edin. Eğer baharlık gibi bir şey yapacaksanız da bakın böyle bir ip tercih ettim ben. Bu normalde 4-4,5 ile örülebilen bir ip. Ben bunu 6 numarayla ördüm. Biraz salaş olması için. Eğer merserize iple de örüyorsanız ya da koton iple örüyorsanız 4-4,5 gibi tercih edebilirsiniz. Kaç tane ilmek attım buna? 38 beden için 70 ilmek ya da 72 ilmek atabilirsiniz. Ama eğer merserize ip kullanıyorsanız ip ince olacağı için ve kullanacağınız şiş ince olacağı için 90'a yakın ilmek atmanız lazım 38 beden için. Beden sayısına göre 7-8 tane büyütebilirsiniz. Mesela 40 beden için 97, işte sonra üzerine 7-8 sayılar ekleyerek bedene göre büyütebilirsiniz. Yarasa kolu yapmaya nasıl başlayacağız? Şimdi onu söyleyeyim size. Toplamda baştan itibaren 60 sıra ördüm. Ama şöyle diş olarak baktığınızda bakın bunlar her birini bir diş kabul edersek 1, 2, 3, 4 gibi kabul edersek 30 diş ördüm. Yani arkalı önlü baktığınızda da 60 sıra örülmüş durumda. Kenarlardan arttırmaya başlayacağız. Bu 30 diş ördükten sonra yaklaşık ne kadar bu? İşte bir karıştan 2-3 parmak daha fazla gibi düşünün. Yanlardan arttırmalar yapmaya başlayacağız. Yan arttırmayı nasıl yapıyoruz? Önce bir tane ters örgümüzü yaptıktan sonra bakın böyle, şöyle göstereceğim size, yanlış olmuş burası. Bakın böyle bir altta şuradan ilmek çıkaracağız. Şu şekilde. Bu gizli arttırma oluyor. Şuraya şişe taktım ve onu örüyorum. Burada bir tane arttırma yapmış oluyorum. Ve ilerliyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bu metotla normal örgümüzü örerek ilerliyoruz. Ben haraşo olarak ördüm. Arkayı ve önü ters örgü yaptım. Arkayı ve önü düz örgü yaptığınızda da ortaya çıkan yine haraşo örgü olur. Dilediğiniz model yapabilirsiniz ama kolaylık olması için komple ters örgü yapmanız daha kolay olacaktır. Ördüm, sırayı bitirdim. Sıra başına geliyorum. Bakın yine bir tane ördüm. Sonra aşağıdan bir tane ilmek çıkardım. Buraya taktım ve bir gizli artırma yaptım. Yanlardan bu şekilde genişleyecek modelimiz. Kol hizasına gelinceye kadar genişleyecek. İki parça öreceğiz kazağımızı. Ekstra kol örmeyeceğiz ve önce bir süre boyunca kenarlardan genişleteceğiz. Kaç sıra bu genişlemeyi yaptıktan sonra kol yapımına geçeceğiz. Şimdi size onu anlatacağım. Böyle bu şekilde her sıra başında bir tane gizli arttırma yaparak devam ediyoruz. Buradan ve buradan arttırıyoruz. Kaç diş bu şekilde devam edeceğiz? Şimdi söyleyeceğim.
Bakın böyle bu tarafa doğru bir genişleme oldu. Kaç sıra ördüm? Toplamda 30 sıra. Yani 15 diş. Buradan başlayarak şöyle dişler olarak şu şekilde sayıyorsunuz. Şu kabartmalar yani. Kabartmalardan 15 sıra. 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıyorsunuz. Toplam 15 sıra. Şimdi bundan sonra artık kolu oluşturacağız. Toplamda 30 sıra genişlettikten sonra yani 15 tane o kabartılı dalgalardan olacak. Kolumuzu ilmek atarak oluşturuyoruz. 3, 4, 5, toplamda 15 tane. Ve bu 15 tane ilmeğimizi yine ters örgü olarak, yani siz nasıl örüyorsunuz bilmiyorum. Az önce de belirttiğim gibi önü ve arkayı ters ördüğünüzde de, önü ve arkayı düz ördüğünüzde de ortaya çıkan örgü haraşo örgüdür. O yüzden bakın böyle 15 taneyi örüyorum ve buradan böyle burayı da örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Ördüm, dönüyorum ve diğer kolu oluşturuyorum. Buraya da 14-15 tane ilmek atacağım. Ve sonra attığım bu 15 tane ilmeği öreceğim. Bundan sonra ne yapacağım? Artık bundan sonra hiçbir arttırma, eksiltme, hiçbir şey yapmıyoruz. Var olan ilmeklerimizi ön sırada ve arka sırada örüyoruz. Kaç sıra kadar öreceğiz onu da söyleyeceğim size. Sonrasında ön yüzümüzü bitirmiş olacağız. Arka yüzü nasıl öreceğiz? Arka yüzü de aynı teknikle örüyoruz. Aynı arttırmaları yapıyoruz. Aynı kol sayısını yapıyoruz. Yine 15 tane ilmek arttırarak kolları oluşturuyoruz arkada da. Yani birbirine eşit aynı teknikle örülmüş iki tane parça. Bu şekilde hiçbir arttırma eksiltme yapmadan gidip geleceğiz ve böyle boyun kısmına kadar öreceğiz. İki parça birbirinin aynısı metotla ördüm. İki parçayı da bu şekilde aynı metotla örüldü iki parçada. Ekstra kol yapmıyoruz. Bakın buradan kaç diş olduğunu sayacak olursak her bir diş iki sıradan ibaret. Toplam 22 diş, yani 44 sıra ördüm koldan sonra. Buradan 24 sıra ördüm 22 diş olarak. Neresinin tersi olmasını istiyorsanız orası size dönük. Altta da neresinin tersi olmasını istiyorsanız aşağıya dönük olacak şekilde dikişinizi yapıyorsunuz. İster iğneyle birleştirin, isterseniz iğneyle değil de tığla birleştirebilirsiniz. Direkt kol altından başlıyorum şu noktadan birleştirmeye.
Aşağıya doğru örgüde dikiş nasıl olur diye video çekmiştim. Hem haraşo örgüde hem de düz örgüde. Oradan faydalanabilirsiniz. Şu kenarların düzgün birleşmesini istiyorsanız. Ben şimdi hemen hızlıca yaptığım için ona çok dikkat etmiyorum. Aşağıya doğru, bakın kenarları aşağıya doğru, şu sona doğru birleştireceğim. Her iki tarafı da böyle bu şekilde aşağı doğru diktim. Yaka kısmını nasıl yapacağız? Yakayı öncelikle ortalayacağız. Tam ortası şöyle ikiye katladığınızda, bakın ikiye katladığınızda tam ortayı buluyorsunuz. Şurası orta kısmı yakamızın. Her iki taraftan da şöyle 15-20 santim kalacak şekilde, buralardan ve buralardan 15-20 santim kalacak şekilde şurayı böyle dikeceksiniz. Bakın ben şimdi buradan başlıyorum ki anlayın. Ortayı çengelli iğneyle işaretleyin burada. Bakın ben işaretledim. Buradan ve buradan aynı ölçüde dikişe başlıyoruz. Aynı ölçüdeki yerlerden dikişe başlıyoruz. Şuraya kadar dikeceğim. İşaretlediğim yerden burayı hangi oranda açık bıraktıysam diğer tarafı da yakanın, ben biraz geniş bıraktım. Biraz ferah olsun istedim. Şöyle yine buradan buraya kadar dikişimi yapacağım. Ve bunu yaptıktan sonra artık bluzum bitmiş olacak. Dediğim gibi yaz için merserize kullanabilirsiniz, koton ip kullanabilirsiniz. Daha düşük numaralı şişlerle tabii ki. Benim kullandığım gibi 6 numarayla değil, daha 4-4,5'larla gidebilirsiniz. Bu şekilde bitiriyoruz.